Arkadaşlar, satranç ve savaş sanatı aynı algoritmayla çalışır. Hayatınızı da bu şekilde kurgulamalısınız. Sağlık turizmi yaparken de, ihracat yaparken de, bu süreçleri yönetirken de tüm bu süreçlere uygun şekilde hamlelerinizi tarif etmeniz gerekiyor. İster beyaz olun, ister siyah olun, doğru hamleleri doğru zamanda yaparsanız başarılı olursunuz. Bugün artık Türkiye'nin yurt dışında konuşlanması ile ilgili doğru hamleleri yapmanın vaktinin geçtiği dönemleri yaşıyoruz. 2023-2024 yılı artık Türkiye'nin Hollanda'da 600 senedir tanıştığı, 60 senedir var olduğu yıllar. Yapılacak bir sürü şey varken biz bunları yapmadık. Ülkemiz cari açık konusunda Hollanda'da pozitif anlamda cari açık fazlası vermesine rağmen ticaretini 2 katına 3 katına çıkarabilir. Aynı şey Almanya'da, aynı şey Avrupa'nın her yerinde geçerli. Bunun için yerinde hizmet veren, doğru hamleleri yapan ve bunun için kendi alanında çeşitlenmiş katma değeri yüksek ürünler üreten ülke olmak ve bunu sahada insanlara marka değeri olan ürünler olarak yansıtmak zorundayız. İhracat ürünlerimiz, sağlık turizm ürünlerimiz ve artık bir de iş gücümüz de bu anlamda tekrar iş gücü 4.0, iş gücü 5.0 diyebileceğimiz yeni bir göç hamlesiyle devam ediyor. Tüm bunlarda İGM olarak biz size hizmet vermeye devam ediyoruz. Hem ihracatta Hollanda pazarında yer almak için, hem sağlık turizminde Hollandalı hastalara bakmak için, hem de Hollanda'da oturum ve çalışma izni için bizimle görüşebilirsiniz.